Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Açıklı koyulu rengi kullanacağım morun arkadaşlar. Koyu mor beş yüz sekiz, açık üç yüz sekiz. Yeşil ipim de yedi yüz elli beş numara. İplerin markası Altın Başak. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarına ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi modelimiz bu şekilde. Hemen tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturuyorum. bir, iki zincir. Bir defa doladım, yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Trabzanın üzerine bir tane sık iğne yaptım. Tekrar iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. bir, iki zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. Burada hemen çiçek gövdesine geçtim ben. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Hemen burada kirpik oluşturmadığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane de zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Burada zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Ve bir, iki, üç, dört zincir, iki defa doladım ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim ve bir, iki, üç, dört zincir tekrar sabitledim. Yine bir, iki, üç, dört, iki defa doladım ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve birleştirdim. Tekrar dört zincir sabitledim. dört zincir ve trabzan oluşturdum. beş zincir çekiyorum, birleştirdim. Üçüncü yaprağı oluşturduk. dört tane oluşturacağız. bir, iki, üç, dört. iki defa doluyorum ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Tekrar dört zincir Ve sabitledim. Bir tane de sık iğne oluşturup bu trabzana sık iğne ile geçiyorum. Bir, iki zincir. Hemen yanındaki tığ battı yuvasına sık iğne ile sabitledim. Tekrar iki zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne arkadaşlar. Tekrar iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. iki zincir, bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Tekrar iki zincir birleştirdim. Yani çimenimizi de bu şekilde oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir birleştirdim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz. Şimdi çiçeğini oluşturalım. Hemen açık renkteki ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek düğümledim. Ve buradaki ilk yuvaya sık iğne ile sabitledim arkadaşlar. bir, iki, üç zincir. İki defa doladım. Ve ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. beş zincir. Pardon arkadaşlar. Hata yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Bir defa, iki defa doladım ve trabzan. Bir tane zincir çektim, iki defa doladım ve trabzan. Bir tane zincir çekiyorum, iki defa doluyorum ve trabzan. iki, dört zinciri de sayıyorum, beş. Bu şekilde altı tane trabzan yapmış olduk. bir, iki zincir, iki defa doladım, diğer yuvaya geçiyorum. iki, iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum ve tekrar trabzan oluşturuyorum. altı tane. Aralarına birer tane zincir çekiyoruz. iki, dört, beş.
altı, iki zincir, iki defa doladım ve tekrar trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, iki zincir, tekrar iki defa doladım ve diğerine geçiyorum. Yine aynı şekilde altı tane trabzan oluşturacağız. iki, üç, bir tane zincir, dört, beş, altı, bir tane de zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Çiçeğimin iç kısmını oluşturdum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Diğer ipimi alarak hemen buradaki zincirin üzerine şöyle göstereyim. Sık iğne ile birleştirdim. Ve bir, iki tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yine aynı yere önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. Tekrar bir defa doluyorum. Diğer boşluğa trabzan oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. Bir defa doladım ve iki trabzan arasına tekrardan önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. iki, beş zincir birleştirdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde iki, üç, dört, beş. beş zincir çekiyorum, kirpik oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. iki zincir çekiyorum. Buradaki iki zincirin üzerine sık iğne ile sabitledim. Tekrar iki zincir, bir defa doladım. Hemen buradaki trabzanın arasına önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir ve birleştirdim.
Tekrar trabzan, beş zincir ve birleştirdim. Bir defa doluyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan birleştirdim. Ve iki zincir, buradaki zincire sık iğne ile sabitledim. Tekrar iki zincir, bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ve trabzana sık iğne ile sabitledim. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş zincir ve birleştirdim. iki, üç de zincir çekiyorum arkadaşlar. Tekrardan yuvaya sabitledim. Sonunda bir tane de zincir çekip modelimi oluşturdum. Görmüş olduğunuz gibi çok da güzel oldu arkadaşlar. Değişik güzel bir model oldu. Ben çok beğendim gerçekten. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Yine her zamanki gibi kameram parlıyor arkadaşlar. Modelim tam anlamıyla görünmüyor. Bu, buna bir soru, bu soruna bir çözüm bulamadım açıkçası. Şöyle de göstermek istiyorum. Ayrıca bu yaptığım oya örneklerin fotoğraflarını oya nokta hobim Instagram hesabımda paylaşıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Gerçekten güzel bir model oldu. Böyle açıklı koyulu renk seçerseniz bu şekilde güzel de duracaktır. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.